Var. Yunanistan'a dair Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan bir açıklama geldi. TSK Komuta Kademesiyle Donanma Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulundu. Burada konuştu. Şöyle diyor bakan: biz Yunanistan'ın tahriklerine kapılmadan hiçbir oldu bittiye izin vermeyecek, hakkımızı çiğnetmeyeceğiz. Bu konuda azimli ve kararlıyız. Yunanistan'a diyoruz ki yanlış hesap yapmayın, yanlış yollara girmeyin ve tarihten ders alın. Güvendiğiniz dağlara karlar yağmadan aklınızı başınıza alın diyor Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Yunanistan'ın Girit'te 6 mil olan karasularını 12 mile çıkarmaya hazırlandığı iddiasına ilişkinde 6 milden fazlasını kabul etmeyiz ifadelerini kullandı. Bu sıcak bilgileri de aktarmış olalım Yunanistan'a dair. Ve hatta Metehan Demir, size sorayım. Hem Yunanistan tarafından yapılan açıklamalar hem de Milli Savunma Bakanı'nın açıklamasını Yunanistan'a dair nasıl buluyorsunuz? Orada da şimdi tabii Yunanistan'da da bir seçim süreci, işte tarih ne zaman olacak soruları konuşuluyor. Bu seçime, orada da seçime giden süreçte Yunanistan'ın da söylemleri ve eylemlerinin daha da sertleşeceğini düşünüyor musunuz?
Mutlaka Yunanistan'ın iç politikasında Türkiye karşıtı söylemler hangi parti olursa olsun bir karşılık buluyor ve bir popülizm anlamında da dönüş olmasını sağlıyor. Sayın Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın açıklamalarında 6 mil 12 mil uyarısı var. Çünkü bu 6 mil 12 mil ile ilgili Yunanistan'ın bir süreden beri geçen programlarda da konuştuk. Nabız yokladı. Önce İyon Denizi'ne başlayıp sonra Girit adası ve civarda Küçük Çuha, Büyük Çuha adalarında bir 6 milin 12 mile çıkarması çalışması olduğu biliniyor. Çeşitli defalarda da Yunanistan bunu çeşitli yıllar aralıklarıyla da gündeme getirmişti. Ama Türkiye'nin meclis kararının çok net olduğu ve bu çerçevede de bu konuda taviz vermeyeceği de Yunanistan'a defalarca söylendi. Bunu Batı en başta Amerika olmak üzere de çok iyi biliyor. Gelelim Yunanistan'da bu eski bakan yardımcısı dediniz değil mi? Ben o açıklamaları hafta sonu gördüm. Açıkçası çok dikkate almadım. Çünkü tamamen bilgisizlik ve cehalet üzerine kurulu bir açıklama. İşte F-16 Türkiye alsın, bu sayede Batı'nın kontrolünde olur. Başka bloklardan silah alırsa durdurulamaz, çok daha tehlikeli hale gelir yönünde açıklamalar yapmış. Neden cehalet diyorum? Çünkü işte diyor ki seçimlere kadar diyor Amerika bu konuda ayak sürecek, şu bu falan. 40 F-16 direkt alım, yani eski adıyla General Dynamics, yeni adıyla satın alındıktan sonra Lockheed'in yaptığı bu uçakları eğer bugün Amerika akşam işte 17 itibariyle tamamen kongreden jet hızıyla geçirip Biden imzasına bile sunsa şu an F-16 uçakları, yani teknik olarak konuşmamız gereken, bilgiye dayalı açmamız gereken bir konu. Teknik olarak biz bu uçakları en az 5-6 sene sonra alabiliyoruz. Çünkü sırada Bulgaristan'dır, Bahreyn'dir, Tayvan'dır, çeşitli ülkeler var. 150 en az olmak üzere adet F-16 uçağı için sırada bekleyen, daha önce kongre onayları, başkanlık onayları geçmiş olan ülkeler mevcut.
O açıdan hani imzalandı, ertesi gün alınacak gibi bir hava var. Böyle bir şey yok. Türkiye acil ihtiyaç kapsamında F-35 uçakları projesi iptal edildi. Elindeki hakkı olan uçaklar alındığı için bu yola açığını kapatmak, önümüzdeki dönemlerin savaş taktik planlama konseptlerini karşılamak için böyle bir yola gitmişti. Bu arada hatta Türkiye, ben hala düşünüyorum, sürpriz adımlar bile bazı savaş uçaklarının kısa yollu temini dahil olmak üzere, bunun içine parantezine İngiltere'yi de ekleyebiliriz, alıma gidebilir. Orayı marjlı bırakalım. İkincisi, Batı'ya bağımlılıktan kastı şudur. F-16 uçakları satın alındıktan sonra evet önemli ölçüde Türkiye'de TAİ'de yapılmıştı ama bazı yazılımlar, donanımlar ve bazı yedek parçalar, miyatlı malzemeler açısından Amerika'dan almak zorunda olduğunuz bir durum söz konusu. O da belirli ölçüde tırnak içinde az katsayıda da olsa bağımlılığı getiriyor. Yani Amerika bazı şeyleri size vermediği zaman, mesela 40 direkt alım var ama 80'de upgrade dedikleri model yükseltme üzerinde yapılan konfigürasyon değişikliğiyle model yükseltme durumu söz konusu olan 80 F-16'da olacak. Toplam 120 savaş uçağından bahsediyoruz. Türkiye tabii burada mesela ne yapıyor? Amerika ile koordine ve işbirliği yapmak zorunda ki bunların upgrade'ini, işte model yükseltme çalışmasını rahatlıkla gerçekleştirebilsin. Yani orada herhalde bunu kastediyor. Bir de akıllı mühimmat ve benzer mühimmat temininde bazen Türkiye yerli ve milli anlamında çok önemli bir üretim aşamasında ilerlemeler sağladı. Ama yine de bazı mühimmatın temininde Batı menşeili silahlara ihtiyacı hala olabiliyor. Bunu da kastetmiştir. Ama bu dediğim gibi yapılan değerlendirme sadece Türkiye'nin F-16 almasıyla Türkiye'nin silahlı kuvvetlerinin bağımlılığının batıya işte kote edilmesi, doğrudan oraya bağlantılı hale gelmesi çok aceleci ve çok sığ bir yorum olacaktır. Türkiye Amerika'dan F-16 alıp almamasına bağlı olarak Yunanistan'la ilgili politikalarını alttan alma şeklinde hiçbir zaman da değiştirmez. Dediğim gibi çok sığ ve cahilce bir yorum olmuş.
Peki.